Thomas'ın Çılgın Günü. Sodor Adası'nın trenleri çalışmayı severdi. Hem faydalı olmayı hem de eğlenmeyi isterlerdi. Bir sabah Thomas neşeyle buharlı bakım evine gitti. En iyi arkadaşı Percy'yi görmek istiyordu. Percy'nin pistonu kırılmıştı.
Merhaba Percy.
Merhaba Thomas.
Thomas arkadaşının üzgün olduğunu gördü.
Üzülme Percy. Victor seni tamir eder.
Burada hiçbir işe yaramıyorum. Gerçekten faydalı olmazsam eğlenceli vakit geçiremem.
Percy dostum, üzülmeyi bırak artık lütfen. Sıkılmış limon gibi görünüyorsun. Öğlene kadar işin biter.
Percy duyduklarına çok sevindi.
Merak etme Percy. Ben yine gelirim. O zaman eğleniriz, tamam mı?
Thomas yavaşça buharlı bakım evinden ayrılarak Tombul Denetçi'yi görmeye gitti. Tombul Denetçi Thomas'ı Knapford istasyonunda bekliyordu. Sisli adanın trenleri Baş, Daş ve Ferdinand da oradaydı. Baş, Daş ve Ferdinand kıkır kıkır gülüyordu.
<laughs> Merhaba, Thomas.
Merhaba Thomas.
Seni gördüğümüze
Çok sevindik.
Bu doğru.
<clears throat> Ee, Thomas, sana önemli bir iş vereceğim.
Thomas gururla düdüğünü çaldı.
Buyurun efendim.
Brandon limanında Baş, Daş ve Ferdinand'la birlikte çalışacaksın. Günün sonuna kadar yüklenmesi gereken kargo var. Onlara nasıl faydalı bir tren olunacağını göstermelisin Thomas.
Tabii ki efendim.
Yolu göster. Biz...
Tam arkandayız Thomas.
Bu doğru.
Thomas en önde gidiyordu.
Aa, olamaz. Percy ile onunla oynayacağımı söylemiştim. Percy'yi hayal kırıklığına uğratmak istemem. Ama Percy ile oynarsam Baş, Daş ve Ferdinand çalışkan bir tren olmadığımı düşünür. Ne yapacağım?
Thomas'ın bacasına bir fikir geldi.
Hem Percy ile oynayabilirim hem de Baş, Daş ve Ferdinand'a nasıl çalışkan olduğumu gösterebilirim. Eminim bunu yapabilirim.
Thomas'ın sevinçten kazanı kaynadı. Thomas Brandon limanına geldi. Baş, Daş ve Ferdinand sevinçle düdük çalıyordu. Daha önce hiç böyle bir liman görmemişlerdi.
Bir sürü gemi var.
Ve bir sürü de vagon.
Bu doğru.
Bu
Bu
Bu da
da kim?
da kim?
Bu Cranky.
Cranky biraz öfkeli görünüyordu.
O bir vinç.
Bu doğru.
Thomas'ın pistonlarına bir fikir geldi.
Cranky, bunlar Sisli Ada'dan Baş, Daş ve Ferdinand. Lütfen onlara benim için limanı anlatır mısın? Benim gitmem gerekiyor da. Biraz sonra gelirim, tamam mı?
Cranky ağzını açmaya fırsat bulamadan Thomas limandan ayrıldı. Percy buharlı bakım evinin dışında Thomas'ı bekliyordu.
Merhaba Percy. Hadi seninle saklambaç oynayalım. Önce sen başla.
Percy oynamak için sabırsızlanıyordu. Thomas da saklambaç oynamayı severdi.
Güzel bir yere saklan dostum. Yoksa seni hemen bulurum ona göre.
Sonra Thomas limana döndü. Cranky her zamanki gibi oradaydı.
Merhaba Thomas. Cranky bizimle konuşmak.
İstemiyor. Hem de hiç.
Bu doğru.
Benim işim trenlerle konuşmak değil.
Şimdi de Thomas öfkelenmişti.
Cranky, konteyner yüklemeyi sen biliyorsun. Lütfen Baş, Daş ve Ferdinand'a yardım eder misin? Benim çok önemli bir işim var. Biraz sonra gelirim.
Cranky ona ne yapacağının söylenmesinden hiç hoşlanmazdı. O öfkeyle gacır gucur ederken Thomas vın diye gitmişti bile. Thomas Percy'yi arıyordu.
Percy'yi bulmam gerekiyor. Eğlenceli olacak. Her şeye yetişip işimi iyi yapmalıyım.
Thomas her yerde endişeyle Percy'yi aramakla meşguldü. Percy bulunması zor bir yere saklanmıştı.
Aa. Ah.
Percy'yi bulamıyorum. Geri dönmem gerekiyor. Diğer trenlere yardım etmeliyim.
Thomas hızla limana doğru yola çıktı. Thomas limana geldiğinde gördüklerine inanamadı. Cranky Ferdinand'ı geminin güvertesine indiriyordu ve Ferdinand gergin görünüyordu.
Bu hiç doğru değil.
Thomas çok öfkelendi.
Cranky, ne yapıyorsun sen?
Cranky çatır çutur etti.
Evet ama sen bana kargo yükle dedin.
Ha.
Thomas çok korkmuştu.
Ben sana trenleri yükle demedim ki.
Belki öyle ama bana emir veremezsin.
Thomas kendini kötü hissediyordu.
Hemen Ferdinand'ı aşağı indir lütfen.
Sonra Thomas birden hatırladı.
Küller ve közler adına. Percy hiç eğlenmeyecek.
Ve Thomas rüzgar gibi limandan çıktı.
Thomas her yerde Percy'yi arıyordu.
Percy, Percy, neredesin söyle.
Percy üzgündü.
Ben buradayım Thomas. Beni bulmaya çalışmadın. Hiç oynamadın. Bu hiç eğlenceli değil.
Thomas kendini çok kötü hissediyordu. Kargolar yüklenmemişti. Baş, Dash ve Ferdinand onun tembel olduğunu düşünecekti. En kötüsü de Thomas en iyi arkadaşını üzmüştü.
Aynı anda iki işi birden yapmam mümkün değil.
Percy anlayamamıştı.
Ne demek istiyorsun Thomas?
Thomas düşündü, taşındı. Sonra bacasına çok iyi bir fikir geldi.
Percy, birazdan çok eğleneceğiz ama aynı zamanda da çok faydalı olacağız. Hadi beni takip et, çabuk ol.
Thomas ve Percy limana çufçufladı. Baş, Dash ve Ferdinand bekliyordu.
Gerçekten çalışkan trenlerin en eğlenceli trenler olduğunu göreceksiniz.
Thomas ve Percy hiç durmadan çalıştı.
Önce seyret, sonra bekle. Sonra hızla hareket et ve it. Acele yok, rahat olun.
Sıra sıra dizilir araçlar. Bilirsin ki elinden geleni yaptığında gerçekten faydalı bir tren olursun. <laughs>
Elimizden geleni yapacağız. İlk önce baş. <laughs>
Çok dikkatli davranın. Hiç acele etmeden.
Oflayıp puflasak da tüm gücümüzle çalışırız.
Kutlarım sizi. Çok iyi çalıştınız.
<laughs>
Bu çok eğlenceli Thomas.
Bu doğru.
Thomas kendinden memnundu.
Herkese faydalı olmak her şeyden daha eğlenceliymiş.
Cranky bile bu konuda Thomas'la aynı fikirdeydi.